Davayı açan da, davayı açma talimatını veren de Kemal Kılıçdaroğlu'nu tanımıyorlar. Kemal Kılıçdaroğlu haksızlığa boyun eğecek bir adam değildir. Kemal Kılıçdaroğlu rüşvet alanların takipçisidir. Kemal Kılıçdaroğlu'nu toplumun tanımasının temel nedeni yolsuzluk dosyaları konusunda verdiği mücadeledir. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Gazi Meclis değildir. Bugünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi gazi meclis değildir. Bugünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi AK Parti'nin ve Milliyetçi Hareket Parti'nin oylarıyla yolsuzluk dosyalarını kapatan bir bir meclistir. Bir daha ifade edeyim. Yolsuzluk dosyalarını kapatan bir meclistir. Bugünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi yine AK Partili ve MHP MHP'nin MHP'li milletvekillerinin oylarıyla tasarruf mevduatı sigorta fonunda yolsuzluk yapanlar hakkında soruşturma ve kovuşturma yapılamaz diye kanun çıkaran bir meclistir. Beni tanımıyorlar. Onlar sanıyorlar ki biz bir dava açarız. Kemal Kılıçdaroğlu korkar ve susar. Siz beni tanımıyorsunuz. Benim verilmeyecek hiçbir hesabım yoktur. Ama onların verilecek çok hesabı olduğu için susturmaya çalışıyorlar. Cesaretleri varsa yürekleri varsa olayı getirirler Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yeniden tartışırız. 17-25'in ne olduğunu, devletin nasıl soyulduğunu, birilerinin nasıl paraları götürdüğünü. Ya bu adamlarda ahlak ve erdem yok ya. Ahlak ve erdem yok ya. Ya kalktı Trump dedi ki senin mal varlığını araştırırım dedi. Tık yok ya. Benim verilmeyecek hesabım yok diye bir cümle kuruk kuramadı ya. O nedenle beni tanımıyorlar ama buradan 85 milyon vatandaşıma sesleniyorum. Hiç ama hiç çekinmeyiniz ve korkmayınız. Yolsuzlukların üzerine, tüy bitmemiş yetimin hakkını yiyenlerin üzerine kararlılıkla gidecek bir kardeşiniz var. Yani Adıkem Akdışlaroğlu. Kararlılıkla gideceğim. Efendim çünkü e, İyi Parti Genel İdare <laughs> Kurulu'ndan e, İstanbul ve Ankara dahil 81 ilde e, aday çıkarılması <laughs> yönünde bir e, karar alındı. Bu karar nasıl Ya e Bir tıklısı. siyasi partinin aldığı kararı saygıyla karşılayacağız arkadaşlar. Bir siyasi parti diyor ki biz bağımsız olarak seçimlere gireceğiz. Et, saygıyla karşılayacağız. Efendim, ittifak seçeneğinin masadan kalktığı şeklindeki yoruma katılır mısınız? Arkadaşlar seçimden sonra zaten e, kurduğumuz ittifak zaten bitti. Bunu daha önce de söyledik. İttifak ne dönemlerde olur? Seçim dönemlerinde olur ittifak. Biz daha önce ittifakın daha uzun süreli olmasının temel nedeni neydi? İktidara geldiğimizde neler yapacağımız konusunda ortak mutabakat metnini hazırlamaktı. Onu yaptık biz. Yani iktidara geldiğimizde ne yapacağız? Ekonomide ne yapacağız? Sağlıkta ne yapacağız? Eğitimde ne yapacağız? Dış politikada ne yapacağız? iktidar olduktan sonra bunları tartışmak yerine iktidar olmadan önce bütün bu tartışmaları yapmak ve iktidar olduktan sonra da süratli bir şekilde Türkiye'yi düzlüğe çıkarmak. O nedenle o ittifak süreci biraz uzun sürdü. Sayın genel Peki arkadaşlar. arkadaşlar. Özgür Özel'in yarın açıklayacağı iddia ediliyor. Yorumunuz nedir bu konuda? E gayet güzel arkadaşlar. Burası Cumhuriyet, ya burası diyorum özür dilerim <laughs> Sayın Başkanım. Burası derken yani Cumhuriyet Halk Partisi'ni kastediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi diğer partiler gibi değildir arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nde her üyenin genel başkan olma hakkı vardı. Bütün kurultaylarımızda benden önceki kurultaylarda dahil çok sayıda genel başkan adayı çıkmıştır. Demokratik yollarla adaylıklarını ilan eder adaylıklarını ilan etmeleri için e, biz e, genel merkezimizde onlara gerekli yerleri tahsis ederiz. Her türlü ikramı sağlarız. Bunlar çıkarlar adaylıklarını ilan ederler. E, bugün e, Özgür Bey e, bugün veya hangi gündür? Yarın, yarın. Yar, yarın Özgür Bey e, adaylığını ilan edecek. Daha sonra bir başka arkadaşımız İstanbul'dan o da bir mektup yazmış. Ben de genel merkezde adaylığımı ilan edebilir miyim diye. Tabii hemen yanıt verdik. Elbette genel merkezde adaylarınızı ilan edebilirsiniz evet. diye. Cumhuriyet Halk Partisi demek, demokrasi demektir. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi demek, hak, hukuk, hukuk adalet demektir. <laughs> Cumhuriyet Halk Partisi demek, geleceği inşa etmek demektir. Cumhuriyet Halk Partisi kavgaların partisi değil ki. Böyle hayır sen olamasın ben olurum. O zaman ben senin ayağını kaydırırım. Böyle bir düşüncemiz asla yok. Herkes özgürce genel başkan adayı olur. ve ondan sonra özgürce yarışır. E, sonuçta delegelerimiz ya da partilerimiz karar verecekler. Biz ona saygı gösteririz. Ankara ve İstanbul'da bir ittifak olma ihtimali var mı? Arkadaşlar o daha sonraki bir aşama. Daha sonraki bir aşama. Cumhurbaşkanı'nın oldu. Ee, yeni anayasa hazırlığımız e, devam ediyor dedi. Milletin <laughs> Ahlaki ve bir siyasi oldu. meşruiyeti olmayan bir siyasi partiyle hangi anayasa <laughs> değişikliğine oturacaksınız? Önce şunu söyleyecekler. Seçim meydanlarında söylediğimiz yalanlar için e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarından özür diliyoruz. Mülakat birincisi. Biz özür diliyoruz. Bunları söyledik ama montaj videoları yaptık. Bunun için de özür diliyoruz. Haksızlık yaptık. Ahlaksızlık yaptık. Erdemsizlik yaptık. Özür diliyoruz. Bu özürlerimizi kabul ederseniz buyurun gelin oturalım. Güzel bir anayasa yapalım. Peki efendim. efendim milletin çeşitliliği vurgusu nasıl değerlendiriyorsunuz? Biraz tartışıldı çünkü Türk milleti demedi Sayın Erdoğan. Milletin çeşitliliği vurgusu yaptı. Bir de ben <laughs> danışmanlarından biri de anayasanın beline dair bir başlangıç hükmü olmamalı demiş. Başlangıç efendim şimdi efendim. Allah aşkına Erdoğan'ın kapasitesi nedir ya? Anayasa konusunda konuşuyor. Nedir kapasitesi? Promptura bakmadan iki cümle kurabilir mi ya? Anayasa yapacakmış. Bugüne kadar kaç tane anayasa değişikliği yaptı? Memleketi hangi hale getirdiğini gördü. Hangi hale getirdiğini gördü. Anayasalar bir uzlaşma belgeleridir. Anayasalar böyle sabah, öğle, akşam değiştirilecek belgeler değildir. Önce anayasa nedir? Önce bunu bir öğrenmesi lazım. Anayasa nedir? bunu öğrenmesi lazım. Kaç tane anayasa hukukçusuyla yan yana gelip de onları dinledi? Türkiye'nin saygın anayasa hukukçuları var. Kaçını dinledi? Birisi getirip bir kağıt veriyor, koyuyor önüne. Ya da promptura bir metin yazıyor. Bunu oku diyor. Onlar da bunu okuyorlar. Yok efendim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti akılla yönetilir. Promptura yönetilmez. Akılla yönetilir. Erdem'le yönetilir. Bilgiyle yönetilir. Ahlakla yönetilir. Devlet böyle yönetilir. Devletin dini adalettir ya. Adalet var mı bu ülkede ya? Adalet var mı ya? En son yakalan bir mafya lideri vardı galiba değil mi? mafya lideri. Evet. Ne diyor? Yurt dışındaki kara paramı diyor, kanun çıktı getirdim diyor. Ya aylardır söylüyorum. Mafyanın, uyuşturucu baronlarının yurt dışındaki kara paraların Türkiye'ye getirdiniz. Şimdi uyuşturucu baronları da Türkiye'ye geliyor. Sen bu gözaltı... Ne oluyor peki? hakkında soruşturma, kovuşturma açılamaz diye kanun maddesi var. Bakın kara para, uyuşturucu parası dolayısıyla soruşturma açılamayacak. Çünkü kanun öyle. Peki nasıl değerlendiriyorsunuz bu operasyonu evet. de. Uyuşturucu baronlarıyla bunlar mücadele edemezler. Çünkü saray engel olur. Teşekkür efendim, ederim arkadaşlar. Teşekkür ederim. Sağ ol Sağ ol Sağ olun. Sağ, sağ olun. Teşekkürler. Tokalaş, Tokalaşma. Peki. Gel başkan şöyle bir tokalaşalım. Bir öğretmenle tokalaşmak benim için çok önemli. Ya bu tarafa alalım. <laughs> ben efendim buradayız. Buradayız efendim. Teşekkürler. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. <laughs>